Arkadaşlar merhaba. Bugün beşinci sınıf üçüncü ünite Games and Hobbies ünitesiyle sorular çözeceğiz. Çok eğlenceli ve rengarenk görsellerle dolu sorular. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi choose the correct option arkadaşlar. Doğru olanı seçin diyor. Birinci görsele bakıyorum arkadaşlar. Bakın kulaklar, ağızlar. Demek ki burada bir ne oynanıyor? Kulaktan kulağa oyunu oynanıyor. Kulaktan kulağa oyunun İngilizcesi de Chinese Whispers'tır. Kulaktan kulağa. Blind Man's Buff, körebe arkadaşlar. Chinese Whisper buraya tekrar yazıyorum. Kulaktan kulağa. Buradaki oyun gözlerini kapatmış körebe oyunu oynuyorlar. Körebeyi biraz önce söylemiştim. Blind Man's Buff. Buradaki B şıkkındaki Blind Man's Buff. Buraya tekrar yazıyorum. Körebe. Peki tag nedir arkadaşlar? Tag nedir arkadaşlar? Elim sende, yakalama diyelim. Yakalama oyunu tag. Evet, diğer görselime bakıyorum. Yakar top oynuyorlar arkadaşlar. Bakın iki kişi karşılıklı top atarak ortadakini vurmaya çalışıyor. Bu oyuna yakar top diyoruz. Dodgeball. Yakan top. Vurulursa yanıyor. Bu yüzden adı yakan top. Cevabımız o zaman A, dodgeball. Peki buna bakalım. Tag neydi arkadaşlar? Tekrar yazmak istiyorum. Yakalama, ebeleme, elim sende vesaire bu isimlerle adlandırıyoruz tag oyununu. Hopscotch, seksek. Peki bu oyun ne arkadaşlar? Yakalama oyunu. O zaman ben ne yapacağım? Tag'i işaretleyeceğim. Tag neydi? Bakın tekrar hatırlatmak için yaz- yazıyorum. Yakalama oyunuydu. Şimdi solve the puzzles. Puzzle'ları buradan e, harfleri bularak arkadaşlar ve görsellere bakarak ne yapacağım? Oyunu ya da e, hobiyi bulacağım. Checkers demiş. Checkers dama arkadaşlar. Buradan harfleri bulup checkers'ı oluşturmuş. Peki ikinci oyunumuz nedir? Oyunumuz nedir bakalım? Do- taşlar. Ne taşları? Domino taşlar arkadaşlar. Domino. D O M I N O. Domino. Şu şekilde. Üçüncü oyunumuz arkadaşlar seksek. Yani hopscotch. Hop Scotch. H O P S K O T C H. Hopscotch, seksek oyunu.